Ve sayın seyirciler, günaydın hafta sonuna başlarken bugün kıymetli bir konuğumuzu ağırlayacağız. Stüdyoda demiştim, işte o an geldi. Doçent Doktor Hakan Öğütlü bizlerle, çocuk ve ergen psikiyatristi. Ne konuşacağız? Aslında son dönemde oldukça tartışılan, gündemde olan bir konu. Çocuk yetiştirirken ödül motivasyonda ne kadar etkili? Yani kitap okuması karşılığında ödül verirsek çocuk daha mı çok kitap okur? Yoksa ödülle işbirliğinde olursa bu konu, çocuk ödül alamadığında bazı istediğimiz şeyleri yapmaz mı? Doğru yol ne? İşte bütün bunlardan bahsedeceğiz. Ödülden, cezadan bahsedeceğiz daha doğrusu. Ve hoş geldiniz diyelim kıymetli konuğumuza. Aslında anlatabildim, özetleyebildim herhalde, değil mi?
Tabii.
Yani çocuk yetiştirirken diyoruz ki bak, yemeğini yersen sana bunu vereceğim, kitabı okursan bunu alacağım, işte sessiz olursan da tatile gideceğiz, bunu yapacağız. Yani çocuğun istediği şeyde hep ödüllendirmeye çalışıyoruz. Ya da bu olmazsa da tam zıttı, ceza vermek konusunda da çocuğun aklında bir soru işareti oluşabiliyor. Peki gerçekten motivasyon için ödül şart mı diye başlayalım mı?
Aslında ilk aşamada başlatırken bir şeyleri aslında güzel. İlk aşamada kısa süreli dışsal bir motivasyon kaynağı bizim aslında süreci başlatmamızı sağlıyor. Ama bunu sürekli sürekli aynı hale getirmek gerçekten bir süre sonra çok sıkıcı hale geliyor. Hocamızın bir dersine katılmıştım ben, Doğan Cüceloğlu hocamız, hani, Allah rahmet eylesin. O zaman bize şunu anlatmıştı. Şimdi iki ayrı aile düşünün. Bir aile işte dişini fırçalamazsa olacak sonuçları gösteriyor. Dişim böyle çürüyecek, şöyle olacak, böyle olacak. Yani bu senin tercihin biraz da. Hani böyle hale gelecek ama fırçalarsan da böyle tertemiz olacak, çok güzel olacak diye gösteriyor. Diğer bir aile de sürekli fırçalamazsan ceza veriyor. İşte fırçalayacaksın diye sıkıştırıyor. Akşamları işte sürekli dürtüyor. Dişini fırçala, dişini fırçala. Şimdi diğer ailede o çocukta o alışkanlık oturuyor. Çünkü sorumluluk bilinci oturmuş artık. Hani bunun artık bir sonuçlarının olduğunu görmüş. Ama ilk aile, daha doğrusu ikinci aile sürekli sıkıştıran, cezalandıran ailede ise anne baba olmadığı anda çocuk fırçalamıyor. Direkt orada bitiriyoruz. Yani kişiye bağlı, ödüle bağlı, ödül yoksa hiçbir şey yok. Hani o davranış öylece sönümleniyor aslına bakarsak. İyi bir şey değil tabii.
Peki beynimiz koşullanıyor mu? Yani şimdi o örnek üzerinden gidecek olursak çocuk onu görsel olarak hafızaya kaydediyor. Ah, dişlerimi fırçalamazsam bak böyle kötü olacak, işte çekilecek bir şekilde acı çekeceğim diyor. Diğerinde de hani ödülde de somut bir şey görüyor ya çocuk. Yani hafızaya kazımak o zaman görsel olarak onu daha güzel anlatmak mı bizde ödül vermesek de işe yarıyor?
Yani ödül vermek aslında sorun değil başta dediğim gibi. Hani ödül verebiliriz, hiçbir sorun yok ama süreç biraz aslında farklı.
Otomatiğe bağlamak mı tehlikeli?
Tabii aynen öyle. Hani edimsel koşullama, hani az önce de Pavlov'un köpeğinden bahsettik, klasik koşullama. Hani zil deneyi vardı işte orada, zille beraber et veriyor. Et alınca zaten köpeğin salyası akıyor. Zil çaldığı anda bu sefer ikisini koşulluyoruz.
Her zil çaldığında et de geliyor ve işte salyası akıyor köpeğin. Ama artık et vermediğimizde zil çaldığında bile artık salyası akıyor. Et gelecek diye bekliyor.
Çünkü bekliyor.
Bu klasik koşullanma ama edimsel koşullanma dediğimiz şeyde de olumlu pekiştireçler verebiliyoruz ya da cezalar verebiliyoruz. Mesela işte bu örnekte diş fırçaladığında al sana şu ödül, işte 5 lira, şu şöyle para, şöyle para, böyle para. Fırçalamadığında da bağırıyoruz, kızıyoruz. Bu da bir ceza sonuçta baktığımızda. Hani ödüle veya cezaya bağlı bir sürece dönüşüyor bir süre sonra. Onun yerine onun artılarını eksilerini göstermek ve hani bir süre sonra davranış oturunca bak bu bizim sorumluluğumuz. Yani hayat boyu bundan aslında bir kar göreceğiz. Ya da işte nasıl söyleyeyim öyle böyle böyle artıları var aslında. Seni koruyor, sağlıklı tutuyor, dişçilerden uzak kalmanı sağlıyor, dişlerini koruyor, daha sağlıklı görünüyorsun. Bunun aslında olumlu yanlarını gördüğünde çocuk ondan sonra bunu tercih ediyor. Aynı derslere çalışmak gibi aslında biraz da.
Kesinlikle. Peki hocam çok özür dilerim, sözünüzü kestim.
Oraya gelelim birazdan.
Biraz önce dediniz ya işte Pavlov'un köpek deneyinden bahsettik. Artık et gelmese de o zil sesiyle salya akıtabiliyor. Şimdi çocuk ben her annemin babamın istediğini yaptığımda ödül gelecek hayaliyle yapıyor ve ödül kesiliyor. Bu sefer çocuk ondan nefret de edebilir.
O süreci çok yavaşça geçmek lazım kesinlikle.
Değil mi?
Mesela ders başarısında şöyle yapıyoruz.
Hı hı.
İlk aşamada gerçekten çocuk çalıştıkça ödüllendiriyoruz. Nasıl? İşte başını okşuyoruz, güler yüzlü davranıyoruz. Aferin çok güzel yaptın. Hani sürekli sözel ya da ufak tefek istediği bir şey varsa alıyoruz. Ama bir süre sonra zaten bir ay geçtikten sonra çocuk onu oturttuktan sonra gösteriyoruz. Notlarını göstereceğiz mesela. Bak notların yükseldi. Karşılığını aldığın yaptığın şeyin. Hani bu senin sorumluluğun. Bak diğer çocuklar da çalışıyor. Onlar da sorumluluklarını gerçekleştirdiğinde güzel sonuçlar alıyor ama almayanlar da var. Yani o yüzden senin bu davranışını sürdürmeni istiyoruz deyip ondan sonra yavaş yavaş o ödülleri kesmek. Yani bunu bir sorumluluk bilinci olarak algılayıp kendi kendine devam ettirebilmesi aslında istediğimiz şey süreçte.
Aslında yani yeni nesilde eski kuşaklara baktığımızda anneyle babayla daha rahat konuşabilen, konuşulduğunda sohbet ortamını genişletebilen bir duruş da var, değil mi? Yani sizin dediğiniz gibi biz çocuğa bunları anlatsak zaten anlayabilecek ya da kendi muhakeme edebilecek. Yani evet bak ne güzel olacak diyebilecek yetenekte de aslında.
Tabii ki. Biraz yani öyle. Şöyle baktığımızda biz biraz kural koymakta bence güçlük çekiyoruz. Aslında kuralları şöyle biz üçe ayırıyoruz kabaca. Birincisi kesin değiştirilemez kurallar. Mesela çocuk okula gidecek. Bu kesin. Ödevlerini yapacak. Yani bunlardan vazgeçemiyoruz. Ama pazarlık edebileceğimiz ikinci tarz kurallar var. Mesela bunların zamanları. Çocuk ödevini yapacak. Yani bizle pazarlık edebiliriz. Akşam yapmak istemiyordur, sabaha bırakmak istiyordur. Mantıklıysa biz de evet deriz. Ya da okula Gidecektir ama o gün işte yapması gereken bir aktivite vardır. Belki bir saat hani mazur görebiliriz, ufak tefek pazarlıklar açık olabilir bunlar. Yani bunlarda çok sorun yok. Bunları hani kabul edebiliriz. Hani ortak bir şekilde karar verirsek. Bir de tamamen çocuğumuzun kendi verecek kararlar var ki buna da izin vermemiz lazım. İşte kıyafetini seçecek, kitabını seçecek, okuduğu kitaba yaşına uygunsa hiçbir sorun yok. Hani o otonomiyi de o saygıyı da ona göstermemiz lazım.
Sorumluluk bilinci değil mi?
Aynen öyle. Hani onları koymazsak o kuralları, hani tabii ki o değiştirilemez kurallar olması lazım. Yani onları koyduğumuzda arkasından da işte biz onu dramsız disiplin de diyoruz. Hani bir kitap da var hatta o konuda. Yani etkili bir disiplin uygularsak çok sıkıntı olmaz. Tabii bunlar çok kolay değil hayatın içinde uygularken. Bu da aslında küçük yaşlardan itibaren geliyor. Burada bizim aslında disiplinde kullandığımız 3 tane yöntem var. Belki en etkililerinden birincisi elindekini kaybetmek. Ödülden ziyade mesela ekran süresi, yarım saat günde televizyon, işte telefon verdik, onu elinden almak belki bir günlüğüne.
Mesela nedir?
Ya da süreyi kısaltmak ya da verdiğimiz parayı azaltmak.
Yani o yoksunluğu yaratacağız onda.
Yaratmak kesinlikle.
Kaybetme korkusu.
Biraz öyle ama öncesinde konuşarak, bunu bir ceza gibi değil de eğer şu davranışı sergilersen, işte oyuncaklarını toplamazsan ben toplayacağım ama bir hafta oyuncaklarını alamayacaksın gibi bilecek. Sonra diyelim çocuk oyuncakları toplamadı. Uyaracağız. Bak şimdi ben toplamaya başlarsam alamayacaksın, emin misin? Hala cevap yoksa toplayıp bu sefer gerçekten vermiyoruz bir hafta süreyle. Yani çocuk davranışın sonuçlarını <laughs> görmüş oluyor aslında bakar.
Yani öğretene kadar aslında basamaklar var. Mesela şimdi siz bahsederken aklıma uyku saati, özellikle çevremde de görüyorum. Çocuklar okula gidecek, hadi erken yat, yarın okulum var. Yani orada da onu öğretirken bak işte yarın okula geç kalırsan öğretmen sana şöyle şöyle yapar deyip öğretmenden ve okuldan soğutma tehlikesi de olabilir değil mi? Orada da bir yumuşak geçiş olmalı.
Bence şöyle, anne babalar da erken yatmalı. Çok istiyorsak madem çocuğumuz <laughs> erken yatsın, evet biz yatmıyorsak o da merak ediyor evde ne oluyor ne bitiyor.
Rol model.
Biz de biraz öne çekmemiz lazım, örnek olmamız lazım kesinlikle. Orada biraz ben onu daha çok öneriyorum.
Evet.
Hep beraber erken yatalım. Hani sonra belki istiyorsanız kalkın ama çocuk onu çok görmesin <laughs> ilk aşamada.
Kesinlikle.
Hani sizle beraber hani ailecek bu saatte yatıyoruz. Senin de yatman lazım. Hani sabah işe gideceğiz ya da sen de okula gideceksin. Beraber hani yatalım. Öyle daha uygun olur.
Sonrasında orada ödül ya da ceza koyduğumuzda tam zıttı bir şeyle de karşılaşabiliyoruz yani. Ona dikkat etmek gerekiyor.
Biraz öyle. Yemekte de aynı. Mesela şunu yersen ödül veriyorum diyor mesela. Yemekle ödül olmaz aslında. Bu sefer yemekle olan bağımızı aslında koparmış oluyor. Fasulyeyi yersen çikolata vereceğim. Yani çikolata ödül o zaman.
Evet.
Yani o zaman çikolata ödül. Demek ki daha üst bir şey. Yani fasulye düşük kalıyor. Hayatımızdan annemiz babamız çıktığında biz o fasulyeyi yemeyiz.
Sadece onlar varken yeriz. Yani ondan keyif almayı öğretmek, yemekten aslında her yemeğin her parçasının aslında ayrı keyifli olduğunu öğretmek daha doğru.
Hocam aslında bütün şimdi konuşmanın için böyle bir sistem, matematiksel formüller var gibi oluyor böyle. O zaman hayatın doğal akışında olmuyor bu. Çocuk yetiştirmek, ödül, motivasyon. Yani şimdi evet, bir sınavda dereceye giren öğrenciye okulu bir kitap hediye edebilir. Bu muhteşem bir şey. Çünkü sen o sınavda dereceye girdin ya da bir kompozisyon yarışmasında birinci oldun. Karşılığında sana kitap verdik. Bu motive eden ve onun için bir hatıra ve ne güzel, değil mi? Ama o kitabı başka bir yemekle bağlantı kurarsak demek ki yemekten nefret de ettirebiliyoruz.
Tabii süreçte sürekli devam ederse bundan sorun yoksa birkaç kereden yine sorun yok aslında. Hani esneklik, bir süre sonra yumuşakça geçmek, hani bunun doğal bir süreç olduğunu kabullenmek, bunu yapması, rutine sokması bizim için yeterli. İstediğimiz bu. O yüzden
Peki gerçekten ödül öğrenmeyi destekliyor mu, başarıyı getiriyor mu? Bu tartışılıyor aslında şu anda. Bazı ailelerde diyor ki evet ben bu sistemi kurdum ve çocuğum çok başarılı. İstediği işte sınavda benim istediğim okulu kazanabildi bu sayede. Ya da böyle yemeğini çok güzel yediriyorum. Aslında bir yanılgı mı var burada?
tabii başta güzel dediğim gibi dışsal motivasyonu vermek lazım başta. Çocuk alışana kadar alıştıralım bir ay, 2 ay. Ama ondan sonra yavaş yavaş sonuçlarını gösterelim. Bak bunu başardın, şunu çözdün, böyle yaptın. Mesela derslerin çok yükseldi. Mesela çok güzel bir şey bu. Direkt karşılığını alabilmek.
Hı hı.
Ya da işte yediği yemekler, bak çok çeşit çeşit yemek yiyebiliyorsun artık, bir sorunun yok. Hepsini de severek yiyorsun. Ondan sonra yavaş yavaş o dışsal motivasyonu çekip içsel motivasyonun aslında gelmesi. Ve bu bir sorumluluk, hani bunu yapmamız lazım. Hepimiz yapıyoruz. Yani sen de bunu başarabileceğine inanıyorum deyip yavaş yavaş geri çekilmek. O özgüveni verip geri çekilmek aslında. Ebeveynlerden en çok istediğimiz şey o. Birçok davranışta yapabileceğine çocuğumuza inandıralım. Yavaş yavaş geri çekilip gözlemleyelim. Yardıma ihtiyacı olursa gidelim, desteğimizi olalım, geri çekilelim. Hep Yunus gibi deriz biz ona.
Hı hı.
Yunus böyle boğulan bir kişi düştüğünde denize böyle arkadan şöyle yuvarlar, ortaya alır. Böyle çaktırmadan ilerletir onu aslında. Desteği verir ama yüzen kişi kendi yüzüyormuş gibi hisseder.
Hı hı.
Aynı ebeveynlik de biraz Yunus gibi olmalı.
Evet.
Sıkıştığında destek olacağız. Her an kollayıcıyız ama uzaktan da izlemeyi bileceğiz. Her an müdahale de etmeyeceğiz aslında.
Yani çok net kurallar koymakta ters bir etki yaratabiliyor.
Biliyor, kesinlikle öyle.
Peki bu konuda araştırmalar da vardır muhakkak. Yani böyle yetişen bir çocuğun ilerideki başarısıyla daha sorumluluk bilinciyle yetişen bir çocuğun başarısı. Bu sadece akademik başarı değil, hayattaki başarısı, işte o sorumluluk bilinci. Sonra zaten çocuklar da büyüyor, anne baba oluyor. O başka bir evlat yetiştiriyor, o başka. Aslında zincirleme gidiyor, değil mi?
O çocuk da başarılı olabilir. Onda bir sorun yok ama sorun o mükemmelliyetçi tavır, yetersizlik hisleri aslında. Hiçbir zaman başarıya ulaşmış gibi hissedemiyor. Çünkü o çocuğumuzu yeterli hissettirmiyoruz. Hep bir ödülle daha fazlasını istiyoruz, daha fazlasını istiyoruz, daha fazlasını istiyoruz. Ve çocuk kendi kendine o içsel motivasyonu yaşayamıyor. Ya ben başardım, yaptım, ben yeterliyim hissi olmayınca hayat boyu o yetersizlik hisleri ya kaygıya götürüyor ya depresyona götürüyor maalesef. Aslında esas sorun biraz bu.
Hı hı.
O yüzden çocuklarımızı o yeterli hissetmeleri konusunda da desteklememiz lazım. Çok iyi yapıyorsun, aferin, çok iyi gidiyor demek aslında bizim için oldukça güzel bir motivasyon. Ve ödül aslında baktığımızda bir çeşit, farklı bir çeşit ödül, daha da güzel bir ödül.
Kesinlikle.
O sözel ödülleri kesmemek çok önemli. Bizim önerdiğimiz zaten bir eleştiriye 4-5 kat övgü, motivasyon cümleleri. Yani şurada diyelim bir hata yapmış ama önce olumlulardan başlamak. Yani bunu çok güzel yapmışsın, bu çok iyi olmuş, işte şunu çok güzel yapmışsın, ellerine sağlık. Gel şunu da bir birlikte yapalım. Hani ona da ben bir destek olayım. Ya bu da yanlış, bu da olmamış demekten ziyade küçük küçük böyle dokumak aslında. Kolay değil. Bazen tabii rol yapmak da <laughs> gerekiyor.
Evet.
Çünkü alıştığımız bir patern var anne baba olarak ama bu işe genellikle yaramıyor zaten. Yaramadığı için biraz değiştirmek için bizim de çabalamamız lazım.
Hocam aslında biz çocukları nasıl eğiteceğimizden bahsediyoruz ama bence anlattıklarınızdan anladığım anne babaları öncelikle eğitmek, bu yolu öğretmek gerekiyor değil mi?
O olmazsa olmaz. Kesinlikle.
Yani onlar da geleceğin anne babaları çünkü. Onlar da yeni bir nesli yetiştirecekler ama bu dediğiniz o işte Yunus örneği çok başarılıydı. Diğer diş fırçalama rahmetli hocamızın örneği çok başarılıydı. Evet ama bunlar için aslında birazcık anne babaların da bu süreçte eğitimden geçmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü şimdi çok moda ifadeler var, işte narsistik kişilikler, işte kaygı, depresyon, herkes depresif, mutsuz falan diyoruz ama aslında hepsi buraya dayanıyor herhalde. Yani çok pohpohlamak da iyi değil, değil mi?
Değil. Değil, değil. O da çözüm değil.
Aslan oğlum, prenses kızım da doğru değil.
Belli bir yere kadar her şey dozunda güzel. Burada sorun bir ebeveynlik eğitimi yok. Yani isteyen istediği gibi çocuk sahibi <laughs> olabiliyor.
Evet.
Bilmeden oluyor ama. Zaten şimdi terapi yaparken görüyoruz çocuklarımıza. Ya o anne baba evet iyi bir insan ama iyi bir anne baba olmayabilir. Bazen çocuğumuza zarar verebiliyoruz. Bazı ağır hastalarımıza bu cümleleri kullanmak zorunda kalıyoruz. Çünkü gerçekten durum böyle.
Evet.
İsteyerek olmamış, bilmiyor. Gerçekten bilmiyor. Onları da suçlamak istemiyoruz. Ya da yaşadığı kendi travmaları var. Çocuğa da bir şekilde aksettiriyor. Esas sorun biraz da gerçekten burası. Ha belki bir ebeveyn eğitimi yapılsa gerçekten çocuk sahibi olanlar ya da her yeni evlenen çifte böyle bir zorunluluk olsa, katılsalar, testleri yapılsa vesaire gerçekten çok güzel olabilir.
Herhalde şöyle mi hocam, anne babalar şöyle bakıyor. Çok güzel bir okula gönderiyorum. Ne isterse alıyorum. Arkadaşlarından hiçbir eksiği yok. Kıyafeti var, tableti var, telefonu var. Tatiline de gidiyor. İşte şunu var, bunu var. Biz çok iyi bir anne baba mı oluyoruz?
İşte yetmiyor maalesef, o ilgiyi, o sevgiyi göstermek lazım.
Evet.
Aşırı da olmaması lazım. Biz hep şey deriz, good enough mothering diye bir şey var. Yeterince iyi annelik. Çok iyi bir annelik istemiyoruz, ebeveynlik istemiyoruz hiçbir zaman. Ters tepiyor çünkü. Her şeye hakim olayım, her şeyi en iyi ben yapayım doğru bir şey değil. Yeterince iyi. İşte sıkıştığında destek olalım, yol gösterelim ama geride durmayı da bilelim. Yoksa hep sürtüşme, kavga, gürültü, her şeye karışmış oluyoruz. O da yani kendi otonomisine karşı çıkıldığını düşünüyor, yani kendi özgürlüğüne. O da reaksiyon veriyor. Biz öfkeleniyoruz, o öfkeleniyor. Kavga, gürültü yükseli yükseli gidiyor. Aradaki bağ da kopuyor yavaş yavaş. Hiç gerek yok. Hani o sıcak ilişkiyi kurmak, onun hani aslında sıkıştığında bize hani gelebileceğini bilmesi bizim için çok önemli.
Kesinlikle. Hocam aslında son yani dönemde bir başka yakınılan konu da işte çocukların çok tabletle, telefonla iç içe olduğu için asosyal oldu. Yani sohbet etmekte güçlük çekiyor. Mesela soru soruyorsun, çok kısa cevaplar ya da sohbet etmek istemiyor çünkü her şey orada. İşte o oyunların içinde ya da oradaki arkadaşlıklar. Bu konuda ailelere ne tavsiye edersiniz? Evet, çocuk bu ödül sistemiyle çok başarılı, akademik olarak okulunda, eğitiminde çok başarılı olabilir ama acaba sosyal hayatta nasıl olacak?
Çok güzel bir noktaya değindik. Aslında o da ödül sistemi. O kadar çocukların bilgisayara bağımlı olmasının sebebi o altın topluyor, para topluyor, bir şey topluyor. O sosyal ortamı var, yükseliyor aslında orada grade grade işte oyunlarda yükseliyorlar yani.
Hı hı.
Yeni bir seviyeye geçiyor, yeni bir seviyeye geçiyor. Ödül geliyor sürekli ve anında geliyor, hızlı geliyor. Ekran var, ses var, bütün uyaranlar karşımızda aslında. Esas sorun biraz bu. O başka daha güçlü bir ödül sistemi, ondan koparmak gerekiyor. Ya da kısıtlamak gerekiyor. Tamamen koparmamız mümkün değil. Ama en azından yarım saat, bir saatte kısıtlamak, hadi ergenlerde 2 saate kadar bunu uzatabilmek. Ama onun dışında bir şekilde farklı aktiviteler bulmak, mesela işte spor olabilir.
Hı hı.
Ya da işte bir hobisi olabilir, arkadaşlarıyla yüz yüze buluşma seçenekleri olabilir. Yani böyle bir şeyleri hayatına katmak bizim için aslında çok önemli. Onlardan da çünkü o dopamini alsın, onlardan da keyif alsın ki tamamen orada kalmasın. O dünya başka bir dünya. Hele Discord varken vesaire oradan hiç çıkılmıyordu. Şimdi biraz daha tabii farklı platformlar çıkmış şimdi de. Ondan da maalesef olumsuz etkileniyorlar. Onun sonu yok çünkü biri olmazsa biri geliyor, biri olmazsa biri geliyor.
Hı hı. Evet.
Bir şekilde onları koparmak için erken hareket etmek gerekiyor. Artık 17-18 yaşına gelmiş bilgisayar bağımlısı bir çocukta da çok yol almamız gerçekten zor. Yani bunları küçükken işte kısıtlama koyarak, tutarlı davranarak yavaş yavaş kademe kademe aslında koymak çok daha etkili oluyor.
Peki bir anne baba evde nasıl sohbet etmeli? Yani çocuk okuldan geldi, anne baba işten geldi. Şimdi bir tablo çiziyorum. Anne baba işten geldi, yorgun, yemek yendi. Çocuğun ödevleri var. Anne çocuğa ödevlerini yap, <laughs> Erken yat. Ya bunları hep gördüğümüz, çocuğum yok ama çok iyi gözlemliyorum. Ödevlerini yap, erken yat, yarın okulum var. Hep aslında bir emir kipiyle kullanılan cümleler var. Herkes de evde böyle yorgun argın oturuyor. Şimdi nasıl sohbet edecekler?
İşte bir şekilde 45 dakika en azından yemekten sonra ayırmaya çalışmakta fayda var.
Bunlardan bahsedelim, evet.
Nasıl? Tabii ilk önce onun sevdiği şeylerden konuyu açarak. İşte küçük bir çocuksa oynamaya başlayabiliriz oyuncaklarıyla. Onun sevdiği işte evcilik olur, başka bir şey olur, savaş olur. Oradan girmek. Biraz daha ileri bir yaş çocuksa sevdiği oyunlardan konuşmak, bilgisayar oyunlarından ne yaptı, ne etti, işte arkadaşları nasıl oynamış ya da işte futbolsa futboldan konuşmak. Bunları sevdiği alanlarla ilgili konuşmak. Bir 10-15 dakika konuyu açmak. Sonrasında hani günün nasıl geçti? Ondan biraz böyle açık uçlu sorular sorarak aslında bilgi almak. Biz de biraz seanslarda aslında bazen bunu yapıyoruz. Uyguladığımız bir teknik. Çünkü dökülüyor çocuk. Çünkü yani dökülmeme imkanı yok. O ilgiyi göstermişiz. Onunla ilgilendiğimizi fark ettirmişiz. Nasıl? Onun sevdiği şeyleri konuşarak. Sonra o da anlatmaya başlıyor. Bir sıkıntısı varsa öğrenmiş oluyoruz. Ona göre belki müdahale etmemiz gerekecek. Belki okul yönetimiyle, belki arkadaşlarıyla görüşmemiz gerekecek. Ama onu yapmazsak, onu sunmazsak çocuk anlatmıyor. Güvenmiyor bize. Anlatmak istemiyor. Ödev için zorlayacak diyor, yapıyor. İçinde tutuyor.
Evet.
Sorununu anlatmak istemiyor, paylaşmak istemiyor. Ya o gün ne yaşadığını söylemek istemiyor.
Yani aslında sohbet çok önemli.
Çok önemli.
Özellikle anne babayla çok önemli. Çünkü Allah korusun bir şiddete maruz kalıyor olabilir, bir tacize maruz kalıyor olabilir. Ve belki konuşamadığı için de hep içine attığı için de o kapatılabilir ya da o travmaya dönüşebilir, değil mi?
Tabii özellikle de baskıcı ebeveynlikte çok sıkıntı var.
Hı hı.
Yani sürekli baskı gösteren bir ebeveyn, anne baba stili çocuğa aslında yardım sunamayacağını hissettiriyor. Yani çocuğun başına istismar bile gelse annem babam bana destek olmaz, üstüne bir de kızar diye anlatmıyorlar.
Hı hı.
O çok ciddi bir sıkıntı. Hani desteklememiz lazım. Ne tamamen izin verici ebeveyn olacağız. Her şey evet, her şey okey değil. Ne de aşırı katı her şey hayır değil. Yani dozunda ortak nokta alarak onun da görüşünü alıp anne baba olarak son kararı bizim vermemiz lazım. Çünkü anne baba hani sistemlerde üstte, ekosistemlerde çocuklar altta olmalı. Bir çocuk tutup da üçüncü bir ebeveyn gibi yukarıda olmaması lazım. Onu da istemiyoruz. Ha, o yerinde olacak.
Roller doğru.
Tabii ama bilgisini alalım. Hani bir anlatsın, paylaşsın bizle, durumu anlatsın. Hani o da kendi meramını <laughs> anlatsın ama biz de son karar vericiler olarak o kararımızı kendimiz verip uygulayalım.
Peki şimdi biz hep tek çocuk var gibi sohbet ettik ama ailede belki 3-4 çocuk var. Ve ebeveynlerde de bir yorgunluk oluyor ya. İlkine çok ödül, ceza, işte kural, çok başarılı olacak diyebiliyor. Belki ikinci, üçüncü çocukta daha rahat olabiliyor. Bu konuda ya da çok yaşlı birbirine yakın çocuk sahibi olabiliyor. Bu konuda onlar arasındaki dengeyi nasıl sağlayacak bir anne baba?
Zor, gerçekten <laughs> zor bir durum. En azından eşitliği koruması çok önemli orada.
Kesinlikle.
Yani bazen gerçekten bir ebeveyn hani Bir çocuğu daha fazla da seviyor da olabilir. Yani böyle bir şey olmaz diyoruz ama maalesef oluyor bazı ailelerde. İstemediği bir gebelik olabiliyor. O çocuğu hiç istemeyebiliyor. Ama oluyor yani. Hani bunu yani bir şekilde dengelemek, her çocuğu eşit sevmeye çalışmak, eşit davranmak orada bence önemlisi. Çünkü çocuk anlıyor bunu. Hissediyor ya beni dışlıyor annem, istemiyor gibi bir algı oluşmasını istemiyoruz. O eşitliği ayırmak, en azından kısa kısa vakitler ayırmak. Belki 15'er dakika. Hani elimizden ne geliyorsa. Çünkü burada anne babayı suçlayamayız işte. Hepsine 45 dakika ayırmak mümkün değil. Ama paslaşmak mümkün. İşte baba da birini alabilir o esnada. Bir gün anne biriyle ilgilenirken bir gün baba biriyle ilgilenebilir.
Ya da en küçük çocuk ilk çocuğu da rol model alabilir.
Alabilir ama onlar da kardeş. Hani anne değil. O abla diyelim mesela, aile.
Bir otorite lazım.
Evet lazım. Çünkü ona o anne babalık görevini yüklemek de kötü bir şey. O yaşta bir çocuk anne baba değil. Neden onu alsın? O da yanlış. O da sonuçta bir anne babanın çocuğu aslında baktığımızda kaç yaşında olursa olsun.
Kesinlikle.
Hani kardeşler alt sisteminde birini birinin otoritesi gibi koymaktan ziyade anne babanın tüm güçlü olması bizim için daha iyi. Tepede olması her zaman yönetmesi.
Her zaman bir yüksek ses gerekiyor.
Otorite gerekli.
Peki hocam, aslında çok merak ettiğim bir diğer konuda. Şimdi çocuklar nasıl eğitilmeli, nasıl başarılı olmalı, ödül başarıda ne kadar etkili, hep başarı odaklı gidiyoruz. İşte çocuklarımızın hep iyi okullarda okumasını, sonrasında iyi meslekler edinmesini istiyoruz. Tabii ki hepimizin temennisi inşallah herkesin evladı istediği gönlündeki yere kavuşsun, gelsin ama şimdi böyle yaparken de çocuklar işte okul, okuldan çık etüte git, etütten çık piyanoya git, piyanodan çık işte dansa git, danstan çık spora git falan gibi böyle arka arkaya işte sabah atıyorum 8'de çıkıyor, 9'a kadar da yoğun, hatta haftanın 7 günü yoğun bir mesaiyle baş başa bırakıyoruz. Bu başarısını nasıl etkiliyor?
Bu da proje çocuk diyoruz buna birazcık. İşte anne babanın projelerini gerçekleştiren, aslında belki kendi hayallerini gerçekleştiremedikleri ama çocuk üzerinden yapmaya çalıştıkları çocuk.
Bir de buna.
İşte bu tam işte yetersizlik hissine maalesef bu aslında sürüklüyor. Çünkü hepsini yapmak zorundaymış gibi hissediyor. Bir tanesini bırakınca annem babam üzülecek diye düşünüyor. O çocuğa çok ciddi bir yük veriyoruz. Yani sevmiyorsa yapmasın. Yani hobileri özellikle çocuğun sevdiği şekilde düzenlememiz lazım. İşte gelecekte işte IB'de işte CV'sine yazacak diye zorla bir şeye sürüklemenin anlamı yok. Bunu çok görüyoruz çünkü.
Hı hı.
CV'de olsun, şu olsun, bu olsun. Hani çocuk karar versin onun yerine. Anne babanın sürekli bunu aslında dürtüyor olması onu olumsuz etkiliyor. Hayat kalitesini bozuyor, yapamadığını hissettiriyor. Bir de o sporlarda ya da hobilerinde de başarı kaygısı oluşuyor. Diğer arkadaşlarım beni geçiyor, yapamıyor. Yapamaz zaten 3-4-5 aktiviteye gidiyor. Hani birine ikisine odaklansa zaten bizim için yeterli.
Yani burada istediğimiz kadar ödül verelim, başarı gelmeyecek.
Gelmeyebilir yani, çok doğal.
Kesinlikle.
Hani yetenek diye bir şey de var sonuçta. Bunlar çünkü hani başka bir alan.
Kesinlikle.
Varsa tabii ki yönlendirelim yeteneği varsa, ama öbür türlü çocuğun sevdiği alanda kalmak daha aslında güzel.
Hocam aslında o kadar güzel bir konu ki soracak daha çok sorum var. Aklıma konuştukça da geliyor ama süremizin de sonuna geldik. Çok teşekkür ediyoruz. Yani anladığımız çocuklara sorumluluk bilincini vereceğiz, sohbet edeceğiz. Aslında o aile ortamını oluşturduktan sonra ama aynı zamanda da o varlığımızı da hissettirerek, anne baba olduğumuz karakterlerimizi de ortaya koyarak Çok da aslında sık boğaz etmeden de başarılı evlatlar yetiştirebiliyoruz, değil mi?
Kesinlikle öyle. Aynen, yeter ki hani o esnekliği sunabilelim anne baba olarak, aslında istediğimiz o.
Kesinlikle. Çok teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık bizimle olduğunuz için, seyircilerimize paylaştığınız için. Ve sayın seyirciler, Doçent Doktor Hakan Öğütlü ile birlikteydi. Kendisi çocuk ve ergen psikiyatristi ve nasıl çocuk yetiştireceğiz aslında temel konumuz buydu. Ödül, ceza bunlar değil, sorumluluk bilinciyle yetiştireceğiz dedik ve biz Günaydın hafta sonunda konuğumuzla ve bu konumuzla nokta koyalım.